Bu merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Galatasaray camiası son günlerde alışılmadık bir heyecanla çalkalanıyor. Bir medyumun yaptığı çarpıcı açıklama, kulüp çevrelerinde adeta bir deprem etkisi yarattı. Medyuma göre, Galatasaray'ın yapacağı sıradaki transferler, kulübü yeniden şampiyonluk tahtına taşıyacak. Bu sözler, sarı-kırmızılı taraftarları umutlandırırken, futbolcular ve teknik ekip üzerinde de büyük bir psikolojik baskı oluşturdu. Bu iddia, taraftarlar arasında adeta bir kıvılcım gibi yayıldı. Forumlarda, sosyal medyada ve taraftar gruplarında, herkes bu transferlerin kimler olabileceğini tartışmaya başladı. Bir yandan umut ve coşku dalgası büyürken, diğer yandan beklentilerin ağırlığı Galatasaray kadrosunun omuzlarına binmeye başladı. Özellikle genç oyuncular, bu tür söylentilerin takım içi dinamikleri nasıl etkileyebileceğinin bilincinde. Bir yanda kadroya katılacak yıldız isimler için duyulan heyecan, diğer yanda kendi yerlerini kaybetme korkusu, soyunma odasında gizli bir gerilimin doğmasına neden olabilir. Teknik direktör Okan Buruk için de bu süreç, dikkatli yönetilmesi gereken bir sınav anlamına geliyor. Takımın mevcut dengesini bozmadan, beklentileri yönetmek ve oyuncuların odaklanmasını sağlamak hiç de kolay olmayacak. Bir yandan zafer hayalleri, diğer yandan yaklaşan kritik maçlar arasında sıkışmış bir psikoloji söz konusu. Kulüp yönetimi ise, bu spekülasyonların kontrolsüz büyümesinin önüne geçmek adına daha temkinli bir iletişim stratejisi izliyor. Ancak beklentilerin geldiği boyut, basit açıklamalarla yatıştırılacak gibi görünmüyor. Taraftarlar, büyük isimler, flash transferler ve yeni kahramanlar bekliyor. Medyum'un açıklamasının ardından bazı isimler öne atıldı. Avrupa'nın dev kulüplerinde forma giyen yıldızlar, Güney Amerika'nın genç yetenekleri ve deneyimli orta saha patronları. Her söylenti, ateşe yeni bir odun atıyor, heyecanı bir kat daha artırıyor. Bu atmosferin olumlu tarafı, Galatasaray takımının kendine olan güvenini tazelemesi olabilir. Şampiyonluk hedefinin yeniden dillendirilmesi, motivasyonu yükseltebilir. Ancak bunun tersi de mümkün. Büyük beklentiler, hayal kırıklığı riskini de beraberinde getiriyor. Özellikle ligde ve Avrupa kupalarında kritik aşamalara gelinirken, bu tür psikolojik dalgalanmalar sonuçlara doğrudan etki edebilir. Bir maçlık bir tökezleme bile, taraftarların umutlarını kırıp, baskıyı katbekat artırabilir.
Taktik açıdan da bu gelişmelerin etkileri olabilir. Mevcut kadro, yerimi kaybedecek miyim endişesiyle performansını etkileyebilirken, yeni transfer dedikoduları takım içi rekabeti hem pozitif hem de negatif yönde tetikleyebilir. Okan Buruk'un önündeki en büyük görev, takımı bu rüzgarın ortasında sağlam bir şekilde ayakta tutmak olacak. Psikolojik dayanıklılık, bu süreçte en az fiziksel hazırlık kadar önemli olacak. Kulübün ileri gelenleri de bu söylentiler üzerine kulislerde aktif hale geldi. Sponsorluk görüşmeleri, menajer temasları ve stratejik hamleler hızlandı. Eğer medyumun öngörüsü gerçekleşirse, Galatasaray önümüzdeki sezonun en büyük favorilerinden biri olabilir. Taraftarlar arasında ise iki farklı duygu hakim. Bir grup, şimdiden kutlamalar için planlar yapıyor. Diğer grup ise temkinli davranarak önce sahada görelim düşüncesini savunuyor. Bu ikili ruh hali, önümüzdeki haftaların duygusal iniş çıkışlarını daha da sertleştirecek gibi duruyor. Galatasaray gibi büyük bir camiada, umutlar kadar baskılar da büyüktür. Yönetim, teknik ekip ve futbolcular, her adımı dikkatle atmak zorunda. Çünkü hayal kırıklığına uğramış bir taraftar kitlesinin tepkisi, en az coşkulu bir tribün kadar sarsıcı olabilir. Sonuç olarak, bir medyumun birkaç kelimesi, koca bir sezonun seyrini değiştirecek güçte bir psikolojik dalga yaratmış durumda. Şimdi gözler Galatasaray yönetiminde. Gerçekten o büyük transferler gelecek mi? Yoksa bu kehanet, sadece geçici bir rüya mı olacak? Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Galatasaray taraftarı uzun zamandır böylesine gizemli ve umut dolu bir söylentiyle karşı karşıya kalmamıştı. Bir medyumun öne sürdüğü büyük transferler kehaneti, kulübün etrafında benzersiz bir enerji yarattı. Sarı Kırmızılılar artık yalnızca oynadıkları maçlara değil, perde arkasında dönen transfer gelişmelerine de kilitlenmiş durumda. Bu bekleyiş, takıma farklı bir ruh hali kattı. Bazı futbolcular, geleceğin yıldız adaylarıyla birlikte oynamak için sabırsızlanırken, bazıları kendi konumlarını kaybetme korkusuyla daha hırslı çalışmaya başladı. Bu durum, antrenmanlarda gözle görülür bir rekabet ortamı yarattı. Teknik direktör Okan Buruk ise bu dönemi avantaja çevirmeye çalışıyor. Oyuncuların odaklarını korumaları ve transfer dedikodularına kapılmamaları için birebir görüşmeler yapıyor. Zira bir anlık dalgınlık, şampiyonluk yarışında telafisi zor sonuçlar doğurabilir. Medyumun bu öngörüsü, yalnızca futbolcuları değil, kulüp yöneticilerini de harekete geçirdi.
Transfer komitesinin, potansiyel adaylar listesini genişlettiği ve farklı ülkelerdeki scout ekiplerini aktif olarak yönlendirdiği konuşuluyor. Artık Galatasaray, bir kehaneti gerçekleştirme baskısıyla da hareket ediyor. Basın toplantılarında gazeteciler, sürekli yeni transferlerin ipuçlarını yakalamaya çalışıyor. Okan Buruk ve yöneticiler, bu konuda ağzı sıkı davranıyor. Ancak her küçük mimik, her kaçamak cevap, söylentilerin alevini daha da körüklüyor. Taraftarlar arasında ise sosyal medyada adeta bir rüya kadro yarışması başladı. Herkes kendi hayalindeki Galatasaray on birini kuruyor. Kimi Mbappe gibi dünya yıldızlarını yazarken, kimi daha gerçekçi hedeflere yöneliyor. Ancak ortak bir nokta var. Herkes, bir şeylerin büyük ölçekte değişeceğine inanıyor. Bu kadar yoğun bir beklenti atmosferi, zamanla tehlikeli bir baskıya dönüşebilir. Eğer transferler beklendiği gibi yıldız isimler olmazsa, taraftarların hayal kırıklığı çok daha yıkıcı olabilir. Bu yüzden yönetimin atacağı adımlar, yalnızca sportif başarıyı değil, kulübün iç huzurunu da belirleyecek. Medyumun şampiyonluk getirecek sözü, Galatasaray'ın mevcut kadrosu üzerinde bir tür kader sınavı etkisi yaratıyor. Futbolcular, performanslarını yalnızca kendileri için değil, adeta kehaneti doğrulamak için de sergilemek zorunda hissediyorlar. Bu psikolojik baskı, her maçın önemini iki katına çıkarıyor. Galatasaray camiası için artık geri dönüş yok. Ya bu büyüyen beklenti dalgası başarıya ulaşacak ve yeni bir altın çağ başlayacak, ya da bu rüya, uyanıldığında derin bir hayal kırıklığına dönüşecek. Taraftarlar nefesini tutmuş, kulüplerinin kaderini belirleyecek hamleleri bekliyor. Sonuçta, bir medyumun fısıltıları, milyonları etkileyen devasa bir hikayeye dönüştü. Şimdi herkesin aklında tek bir soru var. Galatasaray bu kader çağrısına nasıl cevap verecek? Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.